Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Şundan eminim ve büyük bir olasılıkla ben bu gezegende olmayacağım. Sizler gençler yaşlanmış olacaksınız falan ama geleceğin tarihçileri İsrail Devleti'nin Gazze şeridinde sürdürmekte olduğu bu savaşı hem Orta Doğu ve İsrail ve Yahudi milleti açısından hem de küresel yapı ve sistem açısından bir dönüm noktası olduğuna işaret edecekler. Çünkü bu olay artık kontrolden çıkmış bir vaziyette. Ve bu kontrolden çıkmış olması esasında Batı emperyalizminin, Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki Batı emperyalizminin Sovyetler Birliği'nin dağılmasından bugüne 30 küsür yıldır insanlığa sürekli empoze ettikleri, kendi çıkarları, kendi hegemonyaları açısından sürekli empoze ettikleri bir kavramın delik deşik olmasına neden oluyor. Nedir o kavram? Kural zeminli küresel sistem. Ne demek bu? Kural zeminli küresel sistem. Efendim biz kuralları üretiriz emperyal güçler olarak. Herkes bu kurallara uymak zorundadır. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu hiçe sayarak geliştirdiği yaptırımcı politika. Esasında Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi kafasına göre tek taraflı olarak yayınladığı bir yaptırım programına Türkiye'nin mesela uymak zorunluluğu yok. Hukuken. Ha, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni oluşturan 5'i daimi, 10'u geçici 15 üye eğer bir konuda bir devlete veya bir yapıya yaptırım uyguluyorsa ona uymak zorundasın. Orada hukuk var. Ama öbür tarafta emperyal güç, efendim kanun koyucular falan bunları geçelim, bizim acelemiz var, biz böyle davranıyoruz diyerek bu sistemi bu hale getirdiler. Şimdi uluslararası hukuk İsrail'e diyor ki dur. Durmuyor. Niye? Niye durmuyor? Yani niye hukuktan korkmuyor? İşte arkasındaki gücün pervasızlığı nedeniyle. Arkasındaki güç Afganistan'da korkmadı. Yemen'de korkmadı. Hukuktan korkmadı. Yemen'de de, Afganistan'da da, Irak'ta da hiç korkmadı. Bana dedi bir şey yapamazsınız. Niye? Ben dedi kuralları uyguluyorum.
Kim koydu bu kuralları? Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi aynı durum İsrail ve bağlantısında devam ediyor. Açık ve net konuşuyorum. Ama şimdi öyle bir noktaya geldi ki artık Amerikan yönetimi bile bu kadar hukuksuzluğun bünyeye zarar verdiğini kabul etmeye başladı. Çok açık. Niye? Çünkü sonuç itibariyle bu coğrafyada Refah'a dönük bir Uluslararası Adalet Divanı'ndan yapılmış bir çağrı var. Diyor ki çağrı, ey İsrail dur. Niye? Çünkü sen bunu yaparsan soykırıma benzer bir durum yapmış olacaksın. Ben de zaten senin mahkemene bakıyorum. Her an seni soykırımcı ilan edebilirim. Dur dedi. Durmuyor. Dün gece vakti sivillerin çadırlarına Amerika Birleşik Devletleri'nden almış olduğu en son model dev gibi bombaları yağdırdı. Refah'ın, yani sivillerin bulunduğu, çünkü Doğu Refah'ta bir operasyon başlatmıştı ya, oradaki insanlar, insancıklar öyle diyelim artık. Onlar kalkmışlar Refah'ın Tel El Sultan mahallesine yerleşmişler. Neye yerleşmiş? Eve mi? Hayır. Çadıra. Çadıra bomba attı. Çadırların anında eridiği ve içindeki insanlara plastiklerinin yapıştığı söyleniyor. Ortaya çıkan tabloda bir sürü başı kopmuş bebek cesediyle karşılaşıldı. Hamas saldırdığı günlerde 7 Ekim'de New York Times dahil olmak üzere bütün Amerikan medyasına Hamas saldırganları bebeklerin başını kopardılar diye manşet attırdılar. Doğru mu? Doğru. Ama bir tanesi bile ispatlanmadı. Ama dün akşam Refah'ta, Gazze'nin Refah şehrinde çocukların beyinleri patladı ve kafaları koptu. Bunlar görüntülendi ve fotoğraflandı. Böyle bir durum, böyle bir felaketle karşılaşıldı. Düşünebiliyor musunuz? Amerika'nın verdiği en gelişmiş bombayı çadırda yatan birinin üstüne atıyorsunuz. Oradan ne olabilir? Ben bu videoyu analizi yaptığım dakikalarda ölü sayısı 45, yaralı sayısı 70'ti. Böyle bir bombardımanda Savaş muhabirliğimden yola çıkarak söylüyorum. Yaralanan insanlar iflah olmaz. Hafif yaralanma olmaz böyle bir bombardımanda. Birkaç güne kadar size söyleyeceğim, 110'u geçti diyeceğim ölü sayısı. Şimdi bu gerçekten büyük bir pervasızlık. İsrail ordusu çıkmış diyor ki efendim diyor biz diyor orada Hamas'ın bölgeyi kullandığını tespit ettik. İşte orada Batı Şeria'daki Hamas örgütlenmesinin iki tane önemli adamı vardı, iki komutanı Yasin Rabia ve Halit Nacar. Onları tespit ettik. Oraya biz bu bombaları onları öldürmek için attık. Meğer orada siviller de varmış. Şimdi askeri savcılığı İsrail ordusunun o istihbaratı kim yanlış verdi diye falan. Bunun bir şeyi yok ki, bunun bir önemi yok ki. Sonuç itibariyle sana uluslararası hukuk demiş ki yapma. O kadar. Her dakika yapıyor. Birleşmiş Milletler Filistin Özel Raportörü var Abese. Diyor ki büyük bir katliamla karşılaştık. İsrail ordusu kendilerinden kaçan insanları bombaladı. Uluslararası hukuku tanımamak her koşulda kendinin haklı olduğunu savunmak kabul edilemez bir davranıştır. İsrail mutlaka ve daha ağır yaptırımlarla karşılaşmalı. Ticaret durmalı, yaptırımlar ve ortaklıklar durmalı, uluslararası tüm forumlardan atılmalıdır diyor. Artık kadının zıvanası çıkmış vaziyette. Hamas üst düzey yetkilisi Sami Ebu Zuhri diyor ki bu büyük bir katliam, büyük suçlu Amerika'dır. Doğru. İsrail'in aylardır yaptıklarını görmesine rağmen en güçlü silahlarını vermeye devam ediyor. Mali yardıma devam ediyor. Amerikan politikası adeta İsrail'i katliamlara teşvik ediyor diyor. Teşvik ediyor. Ve Macron'dan çok dürüst bir açıklama geldi. Çok öfkeliyim. Bu harekatlar kesinlikle sonlanmalı. Filistinliler için Refah'ta güvenlikli hiçbir yer yoktur. Uluslararası hukuka kayıtsız şartsız saygı ve derhal ateşkes çağrısı yapıyorum dedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Josep Borrell, yapılan bu saldırıyı en sert şekilde kınıyorum. Gelen bilgi ve görüntüler karşısında dehşete düştük. Gazze'de güvenli bölge yok. Uluslararası Adalet Divanı ve Uluslararası Ceza Mahkemesi kararlarına herkes saygı duymalıdır. Bugün Cumhurbaşkanı 27 Mayıs nedeniyle konuştu ama bu katliamla ilgili de söylediği sözler vardı. Önemsiyorum. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu olayda Türk devletinin bu şekliyle devam etmesi gerektiğine inananlar grubundanım. Bakın ne diyor Cumhurbaşkanı. Adalet Divanı'nın saldırıları durdurma çağrısının ardından gerçekleşen bu katliam terör devletinin kanlı ve kalleş yüzünü bir kez daha ortaya koymuştur. Netanyahu ve cinayet şebekesi Filistin halkının kahramanca direnişini kıramadıkça ülkesinde iyice köşeye sıkışmakta, daha fazla kan dökerek siyasi ömrünü uzatmaya çalışmaktadır. Ama bunun hiçbir fayda sağlamayacağını yakında görecek. Tıpkı özendiği Hitler gibi, Milošević, Karadzic gibi tarihteki diğer firavunlar gibi lanetle anılmaktan kurtulmayacaktır. Erdoğan baktım İsrail medyasında yine manşet Hitler ve Firavun kelimeleri nedeniyle en zayıf yerleri ama gerçeği söylüyor. Bu kadar felaketin bir bedeli olur. Bu Slobodan Milošević'leri, Ratko Karadzic'leri hepsini biliyoruz. Biz o sırada oralarda görevdeydik. Kendilerine hiçbir şey olmayacağını zannediyorlardı. Ya sonra bir anda Lahey Adalet Divanı'nın hapishanesinde buluverdiler kendilerini. Hayat böyledir. Ha, İsrail'i yönetenler şöyle düşünüyor olabilir. Bizim çok güçlü bir lobimiz var. Er veya geç bizi kurtarabilir. Sanmıyorum. Hoşça kalın.